Düşündün mü kızım?
Anne benden böyle bir şey yapmamı nasıl bekliyorsun sen? Heh. Yapamam ben böyle bir şey. Sen benim neler yaşadığımı bilmiyor musun?
Esma yapma yavrum. Bak baban için.
Yapamam diyorum. Niye anlamıyorsun?
Babam bunları duyarsa yüreği kaldırmaz. Ona bir şey olursa görürüm ben seni. Keşke yapsaydım, keşke yapsaydım diye bir dolanır durursun. Bu kulaklar bunları duyar.
Anne şikayetimi çekmesine çekeyim de. Teklifini kabul etmemi nasıl bekliyorsun? O kadar yaşadığım şeyden sonra Allah aşkına yapma ne olursun.
Kızım başka çaremiz mi var bizim?
Anne yapma, bana bunu söyleyip durma ne olur. Başka çaremiz vardır. Düşünürüz, babamla konuşuruz, anlatırız durumu.
Babam bunları duyarsa yüreği kaldırmaz, mezara gider. Ya da elini kana bular, hapse gider.
Tövbe tövbe.
Bir kere daha düşün. Ben böyle bir şey ister miyim? Ama başka çaremiz yok. Ne olur vazgeç kızım. Çaremiz yok diyorum sana. Bak kendinle düşün. Ha? Bir vasiyet yüzünden tükendin. Herkes seni suçladı. Başına gelmeyen kalmadı. Kimse için rıza göstermezsen. Baban için göster. Ha? Bak İlyas senetleri yırtarım dedi. Biz dedikodulardan kurtuluruz. Herkes için en hayırlısı bu. Bak başka çaremiz yok diyorum ben sana. Hadi kızım. Sağ ol kızım. Babanın bu durumu olmasa senden böyle bir şey ister miydim yavrum ben? Hadi yavrum, hadi.
Kızım sen emin misin şikayetçi olmayacağına?
Eminim. Eminim, şikayetçi değilim.
Bir tehdit falan mı oldu? Çekinme, söyle.
Yok. Yok, bir tehdit olmadı da şikayetçi de değilim.
İlyas seni rızan dışında kaçırdı, alıkoydu. Allah korusun canından oluyordun az daha. Bir daha düşün. Acele etme.
Çok düşündüm ben. Çok düşündüm. Şikayetimi geri çekiyorum. Zorla falan değil. Gönül rızasıyla.
Kızım sen bir otursana, şöyle bir rahatla.
Yok. Ben gideyim. Sağ olun. Kolay gelsin size.